La ilahe illallah.
Allah Allah kabul etsin. Allah'tan izin alıyor mu? Kayseri'de Kayseri Selçuklu Yıldızı'nın anlamı var burada. Bakın gördüğünüz gibi. Sabır, sır tutma, cömertlik, sadakat, şükür, doğruluk, merhamet, şefkat. Gördüğünüz gibi bunlar oldu mu zaten bir insan için yeterli.
Bunlar zaten İslam dininin ana özelliği.
Evet.
Din bu.
Aynen. Biliyor musun? Evet. Cami, kapı, duvar. Tarihi mekanlara gelemiyoruz. Sayın Diyanet İşleri Başkanım. Bunları açalım lütfen. Evet. Kayseri Gastronomi'de Sinan Şef'in mekanına geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi geçiyoruz.
Kayseri'de Niğde, Tabal değil mi? Tabal'a geldik. Sema Şef ve ekibi. Evet. Sema Şef'i tanıyor muyuz? Tanıyoruz. Niğde'de biz güzel bir akşam yemeğinde Niğde yemekleri, bu güzel yemeklerin hepsini tatma fırsatı bulduk. Mükemmel lezzetle Niğde'nin yöresel ürünlerini bize tattırdı. Değil mi? Evet. Çok güzel. Burada da Kayseri'de bunu çok iddialı bir yere gelmiş. Çünkü Kayseriler dünyada biliyorsunuz Kayseri yemekleri vardır, bir de diğerleri vardır şeklindedir. Yani çok iddialı bir yerde kendi Niğde olarak buraya gelmişsin. Hadi bakalım.
Ama iddialı gelmiş yemekler fena değil.
Süper. İddialı gelmişsin.
Evet, süper.
Yani daha önce tattığımız için bu lezzetleri biz iddianın ne derece kuvvetli olduğunu biliyoruz ki özellikle Semanur Şef ve tatlısı diyoruz biz bu işe.
Evet. Biliyoruz. Evet. İmza burada. İmza burada.
Evet. Kesinlikle.
İmza burada. Tattık gerçekten.
Ama hikayesini tekrar dinleyelim mi Semanur Şef'ten?
Evet.
Alalım mı? Semanur Şef'im, sizden dinleyebilir miyiz bunu tekrar?
Tatlımızın ismi Göllü Dağ. Göllü Dağ Niğde'nin Kömürcü köyünde bulunan sönmüş bir yanardağdır. Aynı zamanda Tabal Gastronomi Evi'nin adını aldığı Tabal Krallığı'nın başlangıç noktası Göllü Dağı'nın zirvesi. Tatlımız bir elma tatlısı. Elmamız yanardağ yani Göllü Dağ temsil ediyor. Elmadan akan karamel, yanardağdan akan lavı. Elmanın altındaki bisküvi kırıntıları toprağı ve elmanın yanındaki şeker karameli de gölü temsil ediyor. Elma misket elması, Niğde elması. İçerisinde Niğde'nin zerdalisi var. Ulukışla'nın cevizi var ve Kemerhisar üzümü var ve içi ölen elma var. Yani bir sıfır atık projesi diyebiliriz.
Niğde'nin her şeyi var.
Ve sıfır atık.
Tam bir Niğde tabağı.
Tam bir Niğde tabağı. Gerçekten imza yani.
Ve burada Semanur Şef'in dediği gibi sıfır atık projelerden bir tabağımız daha.
Evet. Mükemmel. Süper.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Görüşürüz. Görüşmek üzere. <laughs> Evet. Türbeye giriliyor mu acaba ya? Şuraya. Yok. Oradan büyükmüş ya. Orası öbüründen büyükmüş. Oo, daha büyükmüş valla. Mesela.
Sen giriş kapısında bırak bizi canım.
Şu karşısı giriş kapı.
Aynen öyle.
Bugün biliyorsun önemli bir gün. Bizim de Kayseri gezimiz vardı. Ve bu tarihi bölgelere Göreme geçerken uğradık. Cumhuriyetimizin 100. yılı tüm ülkemize kutlu olsun öncelikle. Evet. Mustafa Usta, Gururluyuz.
Gururluyuz, gururluyuz. Şu bayrağın altında dünyanın en güzel ülkesinin, dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi.
geldik,
Herkesin içinin böyle aktığı, ağzının sulandığı, özellikle emperyalistlerin, siyonistlerin ağzının sulandığı bu topraklarda biz var oldukça Allah nasip ederse ebediyete kadar bu bayrak dalgalanacak değil mi başkanım?
Evet, aynen. Şimdi ne yapıyoruz biz? Biz bu ülkemizin değerlerini, biz bir şefiz. Bu ülkemizin gıda sektöründeyiz. Bu ülkemizin değerlerini, işte bu bölgemizin çok değerli ürünleri var. İşte şarabından, üzümünden, patatesinden, işte peynirine, patlıcanı, Pastırmasından bu değerli ürünleri de sektöre kooperatiflerle beraber
Peynirinden, her şey var. Mükemmel.
Kazandırmaya çalışıyoruz.
Kazandırmaya çalışıyoruz. Bu ekonomik güç olması gerekiyor. Ekonomik gücü varsa sen güçlü bir ülkesin.
Evet.
Askeri gücün varsa sen güçlü bir ülkesin.
Evet.
Bu bayrağın, bu kanlı bayrağımızın, bizim al bayrağımızın gücü buradan geliyor. Güçlü olmamız lazım hepimizin.
Kesin. İlk anaokullarından ilkokullara her zaman söylüyorum, liselere, üniversitelere memleketin değerlerini bizden olanlara sahip çıkmayı her seferinde nakış nakış işleyeceğiz.
Evet. Aynen. Evet. Önce biz.
Gastronomik milliyetçilik zaten yapabileceğimiz en güçlü.
Aynen. Önce biz.
Biz seçme hakkına sahipsek bu memleketin topraklarına değer veren ürünleri, değer veren firmaları seçmek zorundayız. Bayrağımızın başka türlü dalgalanma şansı yok. Herkes kendi işini güzel yapacak başkanım.
Evet. Aynen öyle.
Milliyetçilik yapacak.
Yapacağız. Bir de birlik olacağız. Birlik. Ayrılık değil. Bu bayrak birlik bayrağı. Biz bu bayrağı birlik içine kazandık.
Evet. Aynen.
Şimdi küçük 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 parçalanarak bir takım işler yapılmayacak. Beraber bir şeyler yapacak. Bütün olarak bir şeyler yaparsak ancak o zaman bu ülkeyi ilelebet yaşatırız. Evet.
Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyoruz.
Evet.
100 yılımız değil, 100 yıllarımız kutlu olsun. Selam olsun herkese.
Evet.